Adım Suat Hakkı Kutay. Kendim Güzel Sanatlar e, mezunu ve Eğitim Fakültesi eğitimliyim. Üç üniversitede hocalık yaptım. E, Dolmabahçe Sarayı'nda Milli Saraylar Saray Köşkler Grup Başkanı olarak altı yıl çalıştım. E, iki yılda Meclis Başkan Müşaviri olarak çalıştım. Emekli olduktan sonra Türkiye genellikle gezen bir yapım var, seyahat eden yapım var. Gittim yol kenarlarında o kadar çok tabiat tahrip eden pislikler, görüntüler var ki artık ben de bu özlemimi, temiz doğa özlemimi bu şekilde, hatta tabloma kolay kolay insan resmi bile koymuyorum. Tertemiz bir doğa zihnimde, hayalimde var. Onların resimlerini yapıyorum. İyi niyetli insanlar ortaya bir çeşme koyuyor. İnsan istifade etsin diye paketlerini, ötelerini, berelerini oraya bırakıyorlar, pisliklerini, poşetlerini gidiyorlar. E peki başka bir insan geldiği zaman o pislikle rahat eder mi? Ya da kendisi öyle bir pisliğe dönse rahat eder mi? Onun için ben e, bu konularda biraz duyarlıyım yani. Ben aynı zamanda dekorasyon bölümü mezunuyum Maçka'nın. E, ortaokuldan itibaren bu dekorasyon resmi konusunun içindeyim. Dikilen ağaçlar mesela sökülüp de bazen koyun kovalıyorlar. Ben bunu Kars'ta e, gördüm. Belediye ağaç dikiyor, ağacı söküyor, koyunları gidiyor adam. Arabada bile birisi bir çöp attığında durdum, çöpü aldım. Dedim ki herhalde bir şey düşürdü beyefendi, verdim. Yani elimden geldiği zaman müdahalemi yapıyorum. Ama genellikle tabii ki kültürel anlamda kültür dünyası zengin insanların da anlayacağı bir e, dilde, resimde ben iletişim kurmaya çalışıyorum. Yani bu resimde görmüş olduğu tertemiz bir doğa, yemyeşil bir tabloyu gördüğü zaman belki insanlar da içinde bir böyle bir dünyaya karşı bir özlem duymuş olabilirler yani. Zaten ben eğitimci bir, hem bürokratım hem eğitimci ama kendimi ben eğitimci olarak hissederim. Kimliğim benim eğitimcidir. Bundan dolayı kim olursa olsun o insanlara dokunmak isterim yani. Bunu ben askerdeyken başladım. Yani askerde büyük e, panolar çizerek, yani duygularımı, düşüncelerimi iletişim kanalı kullanarak, işte bu resmi iletişim kanalı olarak kullanarak yaptım.